Magmatik kayalar, yeryüzünün altında eriyik halinde bulunan magmadan oluşur. Yeryüzündeki lavlar magmanın akması sonucu meydana gelir. Magmanın yerin derinliklerine intrüzyon, yerin üstüne çıkmasına ise ekstrüzyon terimi ifadelendirilir. Buna göre yerin derinliklerinde önce kayalar iterek yerleşen magmatik kayalar intruzif yani plütonik magmatik kayalar halinde okyanuslara ve diğer yerlere dökülerekten soğumaya başlar. Buna volkanik magmatik kayalar adı veririz. Plüton kelimesi de en soğuk gezegen bu olduğu için bu ismi almıştır. Yani intruzif yapıdır. Onu yeryüzüne çıkmasıdır. Çıkma olayına da ekstrüzyon denir. Yani soğuma haline. Görüyorsunuz bunu. Magma litosfer yani taş kürenin kabuk kısmında özel olarak önceki kayaların erimesi sonucu ortaya çıkandır. Bakın burada gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkması ve oradan püskürmesi halidir. Evet, şu koşullarda eriyik oluşuma sebebiyet verir. Yani basıncın yükselmesi, belli bir yerde sıkışma, bunlar ne yapar? Magmanın oluşması olur. Ve burada yüz kilometreye kadar yüz derece sıcaklık vardır. otuz beş kilometreye kadar beş yüz derece sıcaklık vardır. yüz ve yüz elli kilometre derinliğe kadar ise bin iki yüz seksen derece kadar sıcaklık vardır. Yani bir logaritmik eğrisel biçimde aşağı doğru inen bir sıcaklık ve basınç olayı söz konusudur. Bunu görüyorsunuz. Ve burada yani bazaltik magmanın orada birikmesi, onun yükselmesi, bazaltik magma gölü, bazaltik magma yükselmesi ve bazaltik magmanın püskürmesi. Bakın burada bu oluşurken yani aşağıdaki bazaltik magma oluşumu görüyorsunuz ve litosferik mantonun olduğu yerden çıkıyor, yani kaya taş küreden. Ve ısı transferi sonucunda orada riyolitik magma odası meydana geliyor. Bakın şurada bu bazaltın geçtiği yerde eriyen kaya kütlelerinden oluşan riyolitik magma püskürmesi oluyor. Daha az özgül ağırlığı olduğu için bunlar da ne yapıyorlar? Farklı bir yerden Püskürme ortamına giriyor. Yani riyolitik magmanın oluşumundaki temel etken tamamen bazaltın etrafındaki yapıyı ne yapması, eritmesiyle alakalı bir şeydir. Ve aşağıda atmosfer dediğimiz yer işte bu magmanın oluştuğu yani ateş kürenin üst katmanları ile litosfer arasındaki bölgedir. Ve burada bazaltik magma orada ne yapıyor? Yükseğe doğru bir yanardağlar olarak karşımıza çıkabiliyor. Evet, uçucu maddeler, yani burada su ve karbondioksit gibi gazlar da bu eriyik maddeyle beraber oluşma işi aşamasında oluşuyor. Ve sıcak katı atmosfer artık yani burada belli zamanlarda okyanuslarda olsun, yeryüzünün vol yani volkanlarda olsun, yeryüzünde ne yapar? Bunlar püskürme eğilimi gösterirler. Bu durumu daha detaylı incelediysek diğer konumuza geçebiliriz. Evet. Yani bunu litosferik manto, yani ateş küre mantosunu gördünüz. Yani riyolitik magmanın odasını ve onda yükselimin aynı bazaltik magmanın yükselişi gibi olduğunu, fakat bir eriyik yapının kademeli kademeli yükselmeye çalıştığında görebilme imkanımız nedir? Söz konusudur arkadaşlarım. Evet, gördünüz ve tamam, artık buradan sonrasında geçelim biz diğer konumuza. Evet, buradaki ma yani bu magmanın diğer taşları eritmesindeki ana etkenin suyun veya havanın içine girmesi ve sıcaklık sonucunda onun içinde çatlatarak eritmesi olayı diyebiliriz. Yani bu riyolitik yapının oluşmasında bunların çok büyük bir etkeni var. Çatlaklardan içeri giriyor. İçeride eriyik haline geliyor ve eriyik olaraktan bunlar damarlardan geçip bunu ne yapıyor? Artık erimiş bir kaya parçası haline getirmiş oluyor. Magmanın bileşiminde Özür dilerim. Yükselen magma ısı transferi sonucu eriyik olarak da ne yapar? Isı transferi erimesi sürekli olaraktan e, döngüsel halde devam eder. Bazaltta bin yüz elli derece iken riyolit magmada ise yedi yüz elli derece diyor. Yani bu riyolitik magma nedir? Daha böyle e, daha düşük yoğunluklu olan bir sıcaklık ve özgül ağırlığı vardır. Yani yükselen bazalt ne yapıyor? Kabukta erime yol açıyor. Erimeye yol açtıkça buradaki de malzemeler de eriyip riyolit haline geliyor. Evet, buradan bakıyorsunuz, daha detaylı inceleyebilme imkanınız vardır. Yükselen bazalt magması kabukla neden oluyor? Kabuğu eritiyor ve ardından aşağı geliyoruz. Ve magmanın bileşimine gelelim. Tüm magmalar bileşimi silisyum, oksijen, yani alüminyum, kalsiyum, sodyum, potasyum, demir ve magnezyumdan oluşur. Ha, diğer elementlerden de vardır eser düzeyde, illaki olmak zorundadır. Ama yani yoğunluk bakımından kayda değer olanlar bunlar olduğu için söyledim. Magmanın sıvı olması nedeniyle bu elementler düzenli bir kristal kalitesine sahip değildir. Eriyik haldedir. Sıvı magma yüzde on beş kadar çözülmüş uçucu karbondioksit, azot, hidrojen, sülfür olaraktan bulunur. Uçucuların yüzde ellisi volkanlardan gaz olarak su oluştururken yüzde yirmisi karbondioksit halinde atmosfere atılır. Ana magma silisik magma, silisyum olaraktan zengin yüzde yetmiş ve üstündeki magma türüdür. Bunlar magnezyum ve demir çok az oranda içerir. Ortaç magma yüzde elli beş oranda silik, silisyum içerir. Silik, silika deriz buna, silisyum oksit diyeyim. Mafik magma magnezyum ve demir olaraktan yüzde elli civarında bir yer vardır. Zaten o mafik kelimesi magnezyum ve ferrum demir ifadesinin ortak karışımıdır. Ultramafik magma ise yüzde yani kırkın altında olan silisyum magmalardır. Neden bu kadar çok magma türü vardır derseniz bakın e, riyolitik magmanın oluşumu, e, kalıntı eriyik, riyolitik Magmanın oluştuğu yapılanma. Bunlar hepsi üst üste etken olaraktan karşımıza çıkıyor. Yani altı yüz elli derecelik silisik magma varken bin yüz derece ultramafik magmanın sıcaklığıdır. Tabii ki ev erime sıcaklığı birbirini ne yapıyor? Fark eden bir yanı oluşturuyor. Yani daha önce de gösterdik, riyolit yani lav ile bazaltik lav arasında aynı derece bir sıcaklık farkı vardı. Evet. Ne zaten bizim konumuz da işte burada, yani ana magma türleri değil, bu magmaların e, kayaç haline gelmesi, soğuduktan, plütonize olduktan sonra kayaçlaşmış halini biz ne yapacağız? Ana konumuzdur. Evet. Şimdi <clears throat> buradaki temel mantığı anladıysak e, magma türlerinin niye değişkenlik gösterdiğini biraz daha anlamaya çalışalım. Bakın burada riyolit magma, yukarıda bazaltik lav. Burada aynen gösterdiğim klasik usul diye bir şey. Klasik bir usul önce gördünüz. Diğerinde ise fraksiyonel kristallenme, kalıntı eriyikler ve daha sonra ne yapıyor? Ee, kristaller çökeliyor ve o lavla beraber yukarı doğru fışkırmaya başlıyor. Yani kristal duvarını oluşturuyor ve oradan lav yukarı fışkırıyor. Yani bu manto eriği oluşuyor. Öncekinin aynısı, hiç değişen bir şey yok. İlk anlattıklarımızın. Yani şu yandaki magma karışımı, yani riyolitler bazaltın içine dö- dökülüyor. Şurada kalın kalıntı eriyikler ve çöktükten sonra ne yapıyor? Göğe yükseliyor. Yani göğe derken yani yeryüzüne yükseliyor diyeyim. Özür dilerim. Burayı ben hatalı söyledim. Evet, yer, yeryüzüne ulaşıyor. Burada kalıntı eriyik çökelip eriyip sonra tekrar şey yapıyor. Buradaki de riyolitler bazaltın içine çöküyor. Yani ve bu sönmüş yanardağlarda oluşan bir durum olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra bazaltla beraber tekrar lav olarak yeryüzüne çıkıyor. Ve bu en sondaki ise bloklar tamamen kirlenmiş, asimile olmuş magma türü diyoruz.